واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوب يبين الله لكم آياته.
Sizler iman ve tevhidin, adalet ve merhametin, iyilik ve hayrın davetçilerisiniz. Biraz önce okudu hocamız. Vel tekum minkum ummetun yed'ûne ilel hayri ve ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münker. Burada vazifemizi Cenab-ı Hak tarif ediyor. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir ümmet bulunsun. İşte o ümmet kurtuluşa erecektir. Yani kurtuluşa bizi erdirecek bir işle Cenab-ı Hak bizi vazifelendirmiş. Ne mutlu, ne mutlu. Bugün bizlere düşen nebevi metodu kuşanarak samimiyet, sabır ve sevgiyle Allah'ın dinine hizmet etmek. İnsanlığın hidayetine vesile olmak ve yeryüzünün huzur ve selameti için var gücümüzle çalışmaktır. İslam'ın hayat veren mesajlarını yeniden bu anlayışla Diyanet İşleri Başkanlığımız hayatın her alanında milletimize rehberlik etmektedir. Son yıllarda toplumdan ve farklı kurumlardan gelen talepler doğrultusunda manevi danışmanlık ve rehberlik alanında önemli çalışmalar yürütmekteyiz. Bireysel ve toplumsal ölçekteki manevi kriz ve ihtiyaçlara doğru yöntem, sahih dini bilgi ve tecrübeyi merkeze alarak rehberlik etmekteyiz. Geçen yıl, bu yıl Şubat, 6 Şubat depreminden sonra belki içinizdeki arkadaşlardan da vardır. 15.000 kadar arkadaşımızı manevi rehberlik eğitimi aldıktan sonra deprem bölgesinde hizmet etmelerini sağlamaya gayret ettik. Yani başka hiçbir kurumda olabilen bir şey değil bu. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın her alandaki hizmetlerine bir hizmet daha katmış olduk. Hatta manevi ilk yardım ismini ilk defa biz kullandık.
Manevi ilk yardım. Dolayısıyla bizim alanında uzman, tecrübeli, nitelikli ve özverili kadrolarımızla toplumumuzda nerede ihtiyaç varsa oraya koşmamız gerekiyor. İnsanlıkla buluşturmaktır. Ulaşabildiğimiz kadarıyla. Bütün bunlar arasında özellikle üniversite gençliğimize yönelik manevi danışmanlık hizmetlerimizin ayrı bir yeri vardır değerli hocalarım. Çünkü gençlik bir milletin geleceğidir. Bizim ülke olarak en büyük zenginliğimiz ve imkanımız gençlerimizdir. Bunun için başkanlık olarak gençlerimize yönelik hizmetlerimize özel bir önem veriyoruz. Sizler de bu önemli hizmet için seçilmiş hocalarımızsınız. Gençlerimize, çocuklarımıza ne kadar iyi rehberlik yapabilirsek, millet olarak geleceğimiz o kadar güzel olacaktır. Bunun için temel amacımız gençlerimizin inanç ve medeniyet değerlerimizle buluşmasıdır. Büyük bir milletin ve medeniyetin mensubu olduğunun farkına varması gerekiyor gençlerimiz. Değerli hocalarım, manevi danışmanlığın en önemli yapı taşları gönüllülük ve fedakarlıktır. Zira gençlerin ilmi, fikri, maddi ve manevi gelişmelerine katkı sağlamak ancak yürekten fedakarca yapılacak bir hizmetle mümkündür. Bu iki temel yapı taşı üzerinde kurulan muhabbet ve sevgi bağları geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi daha güçlü kılacaktır. Kendilerine gösterilen sevgi ve ilgi karşısında gençlerimiz öz kimlik ve benliklerinin farkındalığıyla manevi huzur bulacak, karşılaştıkları sorunların üstesinden kolaylıkla gelebileceklerdir. Özellikle hanımlar, hanım kardeşlerimiz. Yani sizin işiniz biraz daha fazla. Kızlarımıza, hanımlarımıza, ailelerimize sizin ulaşmanız lazım. 4-6 yaş sınıfı okutan Kur'an kursu hocalarımız var. Onlara da söylüyorum. Yani o çocuklar vesilesiyle onların ailesine ulaşmaları. Onlarla irtibat halinde olun. Mesela 4-6 yaş derslerine giren hocalarımızla irtibat halinde olun. Onlara da manevi rehberlik yapın. Belki eksiklikleri vardır. Çocuklara yaklaşımlarında eksiklikleri olabilir. Onlara da manevi rehberlik yapın. Hepinizin yakinen şahit olduğu gibi bir bilgi ve bilişim çağında yaşıyoruz değerli hocalarım.
Yani şimdi elimizde bir telefon var ya, o telefon mesela diyelim evde unuttunuz. O gün neredeyse en az 15-20 kadar şeyi evde unutmuş oluyorsunuz. Yani eğer faydalı kullanılabilirse o telefonda kütüphane var, kitap var. Ondan sonra izleyebileceğiniz güzel şeyler var. Sözlük var. İngilizce, Fransızca, Arapça hangi dil olursa olsun. Şimdi dijitali eğer hayra kullanabilirsek, faydalı kullanabilirsek oradan işte birilerine güzel mesajlar gönderebiliyorsunuz. Farklı farklı alanlarda. Onun için biz bilişim çağında yaşıyoruz değerli hocalar. Daha çok insana ulaşma, daha çabuk bilgi edinme gibi pek çok alanda sayısız fayda sağlasa da dijital dünya bireysel ve toplumsal boyutta birçok problemin ortaya çıkışına da zemin teşkil etmektedir. Bunları da yani kötülüğünü ortadan kaldırmak, onu hayra mutlaka yönlendirmek gerekiyor. Birçok terör ve suç örgütü menfur emellerini bu dijital ortamlarda gerçekleştiriyorlar. Onlar kötülükte kullanıyor da biz iyilikte niye kullanmıyoruz? Marjinal pek çok yapı kendi kirli emelleri doğrultusunda insanların inanç ve tasavvurlarını en çok buralarda suistimal ediyorlar. Gençlerimizin ve nesillerimizin tertemiz duygu ve düşünceleri en çok buralarda istismar ediliyor. Diğer taraftan bu mecralarda algı maalesef hakikatin önüne geçiyor. Sanal olan gerçeği baskılayabiliyor. Görselliğin öne çıkarıldığı bu dünyada görmek, izlemek ve görünmek adeta varoluşun gayesi haline geliyor. Kötülük alanında diyorum. Ama iyilikte olursa, hayırda olursa ne kadar çok olursa olsun bu faydalı. Evet, değerli hocalarım, bu itibarla dijital dünyanın imkan ve risklerinden mutlaka haberdar olmalıyız. İslam'ın hakikatlerini, değerlerini ve güzel ahlak ilkelerini tüm insanlığa etkili bir şekilde ulaştırmak için bu alanın ilmine ve işleyişine mutlaka vakıf olmalıyız.
Başarılı oluruz. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken mesleki yönden bilgi, beceri ve donanımınıza büyük katkı sunacağına inandığım bu seminerin hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyor. Tekrar hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.